Merhabalar dostlar, 28 Ağustos 2025 seans biterken 18.33'te kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Özet bilgi: pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi arkadaşlar. Toplam 3 tane hisseye tedbir kararı geldi. Hemen bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Genil, Gen İlaç arkadaşlar, PEKGY, Peker Gayrimenkul ve TurGG, Türker Girişim Grubu yanlış hatırlamıyorsam 29 Ağustos 2025 tarihi işlemlerden 26 Eylül 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Şimdi arkadaşlar zaten 29 Ağustos'a kadar yani yarından sonra artık açığa satış kararı tüm hisselerde kalkıyor. Onu söyleyelim. Artık tüm hisselerde açığa satış yapılabilecek. Yani pazartesinden itibaren, 1 Eylül'den itibaren. Ama tabii ki bu 3 hisse ve daha önce almış, tedbir alınmış hisseler devam edecek gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Amaç burada tabii ki aşırı oynaklığı engelleyip küçük yatırımcının ani karar vererek zarara uğramasını engelleyebilmek arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.